Kabre gidenlere nasıl bakıyoruz? Kabrin kapısını açtık, 2 metrekare yere kapattık. Artık ne oldu? Bizden ayrıldı. Az önce ölenlere ne diye bakıyorduk? Zorba müthiş adamların tahribatı. Hasta olanlar, ölenler, vefat edenler. Bu nasıl bakıyor? Umumi bir terhisat diyor Kadir abi ya. Terhis olmak. Askerlikten terhis olana üzülünür mü? Peki nasıl üzülürsün? Mesela düşünün, bir adamın dışarıdan haberi yok. Sadece askeriyi görmüş ve kapıdan da arkadaşının çıkıp gittiğini görüyor. Arabaya bindiriyorlar onu. Ama sadece gördüğüne kapı, araba. Sonra kapıyı kapattılar. Ne düşünür? Ya burada yemek yiyordu, burada muhabbet ediyordu bizde. Bizden ayrıldı. Orada yeme içme yok arabanın içinde. Çünkü bir tek bildiği şey arabanın içi. Arkasını bilmiyor ha. Yani imanı bil gayb değil mi? Gaybı bilmiyor. Sadece görüneni görünenle yorumluyor. Bu adamın dehşetini bir düşünün ya. Arkadaşım gitti. Bir daha da geri gelmeyecek. Bizden de ayrıldı. Yeme içme de yok. Ne yapacak o arabanın içinde tek başına? Allah Allah. Kötü bir halet değil mi? Ama diğeri, arkadaşım terhis oldu. Nereye gitti? Ana vatanına gitti. Burada geçici olarak vardı zaten. Silahı şeyi onlar da zaten emanetti. Askerinin. Askeriye namına, devlet namına kullandı. Oraya teslim etti, gitti. Burada ne var? Burada sevinç var, burada mutluluk var. Hatta buradan daha güzel bir yere gitti ya. Askerlik mi güzel, ev mi güzel? <laughs> Ben 6 ay yaptım kısa dönem. Öyle yaptığım halde indim 26. peronun direğini öptüm. İnelim mi? Bazıları da toprağı öper değil mi? Çok şükür kavuştum memleketime diye. Şimdi bunda sevinç olmaz mı? Burada mesela birkaç arkadaşı terk etti ama memlekette memlekette kaç tane akrabası, kaç tane arkadaşı var ya. Buradan birkaç tane arkadaşından ayrıldı diye üzüntü olur mu? Ne diyeceksin? O anasının babasının yerine gitti ya. Baba ocağına gitti diyeceksin yani. İşte böyle halimiz. Kabre gidenlere nasıl bakıyoruz? Kabrin kapısını açtık. 2 metrekare yere kapattık. Artık ne oldu? Bizden ayrıldı. Bütün dostlardan ayrıldı. Yeme içme yok, sıkıntı. Ne yapacak o 2 metrekare yerde? İyi de biz imanı gayb diyoruz değil mi? Görüneni görünenle yorumlamamamız lazım. Ne diyeceğiz o zaman o kabire? O kabir bir vasıta. Başka yerde ne diyor? Yeraltı tünelleri diyor. Çok ilginç bir tabir ya. Yeraltı tüneli. Tünelin ucu nereye çıkıyor abi? Cennete çıkıyor. Ana vatana gidiyor ya. Adem Aleyhisselam değil mi? Cennetten. Ana vatanımız neresi? Cennet. Cennete gideceğiz. Peki buradan birkaç tane dosttan ayrıldık. Kaç dostla kavuştuk? 124 bin peygamber. Ardından gelen 124 milyon evliya. Onlar bizim dostumuz değil mi? Bunların yanında da işte vefat etmiş akrabalarımız. Şimdi soruyorum, hangimiz ölüme bu nazarla bakıyor? İşte tahkiki iman maalesef işte yok. İman var ama tahkiki iman dediğimiz mesele başka.
O iman bizim hayatımıza bakışı değiştirmiyorsa abiler, bizim imanımız zayıf bir iman. Bizim imanımız bize huzur vermiyorsa, bakışımızı değiştirip o olayların arka tarafına intikal ettirmiyorsa bizim imanımız zayıf bir iman. İşte parayla imanın kimde olduğu belli olmaz derler ama o yalan. Paranın da kimde olduğu belli olur, imanın da kimde olduğu belli olur. Bu bakış varsa sen de Allah'ın izniyle bak, o müminler ki ayeti unutmayalım, gayba iman ederler. Sen o görünen o ölümü arkasına intikal edip oraya değerlendiriyorsan o hadiseyi, tamam, o müminler ki gayba iman edenler, o müminlik sıfatını çok rahat alırsın. Ama bunu göremiyorsak maalesef iman zayıf.